Oldu mu?
Bunlar hep değerlendirilebilir parçalar.
Hemen buradalar.
Şimdi bunları söküyorum ya. Motoru bir 10 kilo affiler amına koyayım.
Daha hızlı gider.
Üstüne yatacağım. <laughs>
Ayakları arkadan uzat.
Unutturma, vites koluna da bakayım.
Sen kesmeyi düşünüyor musun? Bak direkt şuradan kesersin bacım.
Zaten ötesi olmaz. Ötesi olursa bunları yediremeyiz.
O evet.
Yo, yediririz.
Ya olur da.
Altında şase var lan, yediririz.
Ne yaparsın biliyor musun? Şu demirleri çıkartırız. Geri takarsan o fazla sıkmaz.
Ne, demirleri mi? Niye takayım, niye çıkartayım, niye takayım?
Şey lan.
Ya onları ya. Bakacağız, onları sıkmam lazım moruk. Fazla sıkmazsa gene titreşimden çıkar onları. Bak bir tanesi düşmüş orada hatta, gördün mü?
Bir tane kalmış o zaman.
Heh. Onu sökemiyoruz değil mi daha şu an? Sokuldu gözlerini özlemişim bayağı.
O da direkt boşa çıkıyor o zaman.
Çözeriz.
İstersen diğer tarafı takalım.
Niye?
Çıktı.
Ha?
Çıktı.
Çıksın. Önemli değil.
Sen direkt çamurlu mu çıkaracaksın?
Hayır lan, çamuru çıkarız öyle keseceğiz amına.
Sen neyle keseceksin? Bildiğin mantığı yapacaksın.
13. Bu niye olmuyor lan bu?
Güzel tutturuyor musun?
Allah Allah.
<laughs>
Yemiyor lan. Yok moruk 10 bu ya.
Evet.
Lan 12'de olmuyor. Çevir bakayım.
Nasıl? Dönüyor mu? Bir şey oldu mu?
Benim canım yanmaz kardeş.
Ver bana bir, ben bakayım.
Lan 13'te girmiyor. Boşluk kalıyor.
Ver bakayım.
Olmuyor değil mi?
Çevir.
Yedi mi lan?
Evet.
Nasıl oldu?
Çıkar. Çıktı. Uçmuşlar şu anda burada. Çıkar. Ben yukarı çıkar.
Benim sinyaller niye yanmıyor anladık. <laughs>
Oha. Onu da yaparız.
Ha?
Kopmuş.
Evet. Oldu gözlerini özlemişim bayağı. Şşş. Ama anahtar var lan. Niye yoruyorsun kendini kardeşim? Yorma kendini.
Açılıyor mu diye bir sorsana.
Manyak mısın? Ne boksun anlamadım ki ama.
Yüzüme de vuracağım diye şey yapıyorum.
Şşş, bir şey yok, bir şey yok.
Yok.
Çek.
Yakaladım seni. Tamam bırak. Dur. Bırak. Bu direkt çıkıyor mu?
Hallem yalama ona göre yalama yapmadan çıkar onu. Tamam mı?
Toprak varmış içinde.
Toprak var baca içinde.
O çok sıkışmış değil. İyice oturtup döndürmen lazım.
Başım toz içinde.
Ölüm arkam toz içinde, sakallarım toz içinde.
Önüm arkam.
Çalım mı yapacağım ne diyor?
Yap bakayım. Geldi mi?
İyi ısınmış lan.
Biz çok şey yapacağız.
Allah açalım. Tamam yeter atma şimdi. Aynı Şaban Usta gibi olur ama. Tamam. Yerine geçene söylerim. Hayret bir şey.
<laughs> Yine çalarım.
Abi kim alabilir ya?
Yo.
Hacı kırma be kardeşim.
<laughs> Çok iyi.
Ya hayvan herif. Kırılıyor şuradan, bastırma oraya.
Ay oradan buradan bastırıyorum lan.
Gidici oradan. Tamam gidiyor işte oradan. Ya hayvan herif ya. Rahatladın mı?
Hop geçiyorum buradan.
Bir dakika dur bekle. Hadi hadi hadi.
Şimdi koparıp atacağım. Şahsat bu bir karga burun değil. Bu bir ney burun?
Ne? Ölü. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Elektrikçinin işine karışma ya. Sen kaynak yaparken karışıyor mu? Yap da görelim.
Sen beni kaynak yaparken görmedin ki.
<laughs> İşte görsek ama sakalımı keseceğim.
<laughs>
Bu arada bir şey diyeyim mi? O tırtıkları ben kendim yapabilirim.
Yapılır lan bunlar.
Çok kolay.
Ya da yapmaya da gerek yok oğlum. Dönmüyor ki bu. Döner mi?
Tabii de döner.
Düz.
Fren yapınca uç ileri. Ha, dur tamam.
Evet lan. Doğru.
Ne doğru?
Doğru.
Şimdi doğru. Ben doğru değil.
Bir anda o gider. Zaten o gün ben tam işte o he.
Hatırlıyor musun senin gidon nasıl gidiyor ha?
O fren yaptığımız günü hatırlıyor musun? Pazar alanı orada ben ona güldüm. O gün neydi öyle? <laughs> Kucağıma oğlum <laughs> üstüme çıktın lan.
Ben yukarıda uğraşırım bunu. Tamam keseriz iyi hoş da moruk olmaz öyle yani. Dediğim mevzu şu.
Tamam anladım ben orayı.
Şu abi. Mı? Dur bakalım ya.
Dönüyor. Yap yap yap.
Bu halde.
Dönmez mi? Gider.
Neresine oturacağım ya taş?
Ama oğlum bunu buraya oturtacağız. Ama bir şey diyeceğim.
Bir virajda bir hop ayağa taşa.
<laughs> Bir bakıyorum beni çekiyor.
Motor nerede ama?
<laughs> Vites yerinden çıkacak, döndüğümüzde hatırlat. Onu sıkalım. Ya hatırlat döndüğümüzde. Şöyle kestireceğiz. Burası tam böyle tam custom'lık olacak. Bakalım hayırlısı. Şu plakalı direkt şuradan şöyle bir yerden bir şey çıkartıp bir şekilde bir ayar çekeceğiz ona. Motor güzel maşallah. Maşallah maşallah.
Allah razı olsun. Oh, şaşırmasın.
Koltuk yamulmuş.
Nasıl yapılmış lan?
Hayır hayır, ön tarafı yamulmuş. Oturduğun yer var ya.
Amına koyayım, arabasını hayvan gibi.
Depoyla.
Nasıl konuşuyorsun sen ya?
Hayvan demedim, hayvan gibi dedim. Tamam mı? Aşağıya sokmuş lan. Oğlum yolda düşersin bunu.
Öyle çekip gideceğiz ya, sakin ol.
Ne bekliyorsun bak şimdi?
Oldu ya, oldu. Motor güzel oldu. Sadece oraya çamurluk gelecek, o kadar. Biz zaten plakalık kısmına da bir tane plakalık gibi bir şey yapacağız artık. Orayı durdu bir şeyle. Güzel ya ama tek sıkıntı arka tekerden küçük olmuş. Arkası 130, önü 110. Yok, arka önden bir tık geniş. Güzel ya, böyle idare etsin şu anlık. Arkaya stop lamba gelebilir ya da led. Ne yapmış abi ya, baksana. Koltuk yamulmuş. Artık nasıl bir götü varsa. Abi elinde kaldı.
Güzel bak.
<laughs>
Oo, kameran da var, beni çekiyor ha.
Çekiyor mu abi? Seni ünlü edeceğim abim.
Oğlum bak, motorun önüne gidersen kalırsın demek ki.
<laughs>
Direksiyona keserim.
Ya dur daha bir şey değil bu. Görme kafana atarım kendini siker sana. Tamam mıyım?
Ben tamam mı?
Nereye gidiyorsun? Oğlum zor yaptın, nereye gidiyorsun?
Görüşürüz abi.
Oğlum çok üşüyorum lan.
Ellerim üşüdü.
Donuyorum. I gonna have like a.
Oldu oldu.
Daha iyi olacak. Var aklımda bir şeyler.
Ne?
Aklımda bir şeyler var, daha iyi olacak.
Arkaya mı büyüteceksin? Arkaya mı büyüteceksin?
Arka tekeri büyütüyorum. Çantayla oynayacağım.
E büyütüp arkası var ya. LED al bir tane.
Neresi?
Çamurlu kalırsan bir tane led al.
Niye?
Ne niye? Oğlum gittiğin gözükmüyor lan. Otobana çıktığını düşünsene.
Aa doğru. Gözükmüyor değil mi?
Kırmızı bir şerit alalım.
Oğlum daha far falan takacağız ona, dur.
Tamam işte sinyal minyal bir şeyler.
Ayarlayacağız.
Ellerim üşüyor, ellerim.
Hocam.
Çok güle güle.
Allah'a emanetsin.
Allah'a emanet.
Dikkat et. Görüşürüz.
Kendine iyi bak diyorum.
Ellerimi hissetmiyorum.
O kadar da soğuk değil lan.
Saçmalama. Saçmalama. Hadi ben kaçtım.